Ben bir şey hissetmiyorum ki. Neden kaçayım ondan?
Yürek inkar etse de gözler konuşur.
Ben seni seviyorum be kızım.
Ey masumiyet, ay yüzlü sevgilim. Seni kendi nefretimin karanlığında bir mahkum ettim oysa.
Kan Çiçekleri yeni bölümünde, Cihan'ın tiyatrosu sayesinde Baran ve Dilan birbirlerine daha da yakınlaşmış durumda. Ancak Dilan hayal kırıklığına uğramamak için kendini geri planda tutmaya çalışsa da Baran buna izin vermeyecektir. Dışarıdan Baran ve Dilan çiftimizi görenler, ikilinin aşırı uyumundan ve yakışmasından bahsetseler de, Baran ve Dilan bir türlü duygularında birbirlerine karşı net olamayacak maalesef. Her şey yoluna giriyor diye beklerken, Derya'nın yeniden ortaya çıkması Dilan'ı bir hayli huzursuz edecektir. Dilan'ı hainlikleriyle zehirleyen Derya her ne kadar Dilan'ın kafasını karıştırmaya çalışsa da Dilan'ın bundan sonraki atacağı adım herkesi şaşırtacaktır. Cihan ise abisi ve yengesinin yakınlaşması için elinden geleni yapmaya devam edecek. Cevriye'nin evlat imtihanı daha da zorlaşacak. Analizimiz bu kadardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve takipte kalmayı unutmayın.